Bugün tavuklarımıza malum havalar soğuk. Bugün de biraz kar yağdığı için üşümesinler diye tel örgüyü çadırla kapatmayı deneyeceğiz bakalım başarabilirsek. Şimdi arkadaşlar bu işi ben sadece merak amaçlı yapıyorum. Yani zaten fazla da bir tavuk yok. on tane tavuk var. Size öğrendiğim tek tavsiye, hayvanları alırken hepsini bir alın. Tek bir parti olarak alın. Çünkü hayvanların birbirine uyum sağlaması çok zor oluyor. Hala benim sonradan aldığım kırma brahmalar, hayvanlar hala yemlenmeyi onlar çıktıktan sonra yapıyor. Hayvanlar korkudan tüneklerden inemiyor. O yüzden gelişimlerini çok yavaş sürdürüyorlar. Size nacizane tavsiyem, hepsini bir alın. Böyle az hayvana bakacaksınız. Eğer böyle ticari amaçlı elli altmış tane alıyorsanız zaten arayıp onlar karışır gider. Pek bir sıkıntı olmaz. Malum havalar soğuk olduğu için yumurta verimi az oluyor ama yine de bizim kızlarımız maşallah bugün üç tane yapmış. on tavuktan üç tane.
Umarım güzel. Bunun başlıca şeylerinden biri buğdayı akşamdan sıcak suyla ıslayıp sabaha kadar, bizim burada şişirme denir. O şekilde şişirerek veriyoruz. Hem yemden tasarruf oluyor. Bir yem iki katına çıkıyor yaklaşık. Hem de hayvanlar daha iştahlı. Hem de sıcak olduğu için üşümelerini engelliyor. Şimdi onlar çadırı çek, çektiğim için karanlık oldular. Biraz korkuyorlar ama on beş yirmi dakika sonra. Kızlar? Keyifler nasıl? Şşt. Korkmayın hadi. Hadi açılın. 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 Üç tane yumurtamız var. Yumurtaları da alalım gelmişken. Tavuklar da e, yaklaşık ne zaman? Mayıs çıkımı. Beyaz, şu kırmızı ve şu ataks Mayıs çıkımı. Yaklaşık yedi sekiz aylık oldukları için yumurtalar küçük. Yaklaşık şu ana kadar elli beş altmış yumurta falan yaptı üç tavuk. Bir aydır falan şeydeler, yumurtaya çıktılar. Olsun, yine de bunların görüntüsü yeter. Güzellik, ne haber? Şimdi burası biraz, hayır onlar benim. Hayır onlar benim. Burası biraz karanlık olduğu için burayı bir ışık takmalı. Şşt, hadi kızım. Arkadaşlar tam şeyi, ışığı takacağımız zaman tavuk yattı. Hadi kızım kalk, yatma, yat yat, korkma, yat. Maalesef kalkıyor şimdi. Başladı mı? Şşt, dur kızım. İn aşağı, in aşağı. Şimdi burası maalesef biraz karanlık oldu. Bazen her şey istediğimiz gibi gitmiyor. O yüzden buraya yemleme saati olarak ışık takacağız. Şimdi şöyle ampulümüz normal ısı ampulü değil, normal on wattlık mı sekiz wattlık mı ne bir ampul. Bunu buraya yerleştirelim güzelce. Ama sen kamerayı ver. Fişi takmaya git bakalım nasıl olacak. Bu arada tavuğumuz çabuk yumurtladı.
Ne oldu? Kurt mu oldun yoksa? O bak ışığımız da yandı. Işığımız da yandığına göre her şey mükemmel. Değil mi kızlar? Memnun musunuz? Muhammed, orada şey var. Mısır olması lazım kümesin üzerinde. Size ben biraz atıştırmalık mısır vereyim. Değil mi kız? Nasıl? Oo, sen nerene yiyeceksin daha? Şuna bak.
Oh, mis gibi mübarek.
Muhammed ver mısırı? Kızlar gelin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Lan yesenize. Ha, aferin kızım. Aferin. Arkadaşlar o mısırı ilk alan Brahma kırmasını biz köyde bir amcamızdan horoz diye aldık ama bakalım şu ana kadar kafa yukarıda, ayaklar uzun, yanlar kızarmaya başladı. Bakalım şu an bunların içinde tavuklara çok eziyet ettiği için horozumuz yok. Hayvanlara çok eziyet ediyor horozlar maalesef. O yüzden şu an horoz yok. Zaten yetişkin de e, şu an yumurtaya çıkmış dört tane tavuğumuz var. Şunlar daha yarka. Bu şekilde arkadaşlar. Tavuğumuz bu arada yumurtasını yaptı. Sımsıcak. Keşke size sıcaklığını da <laughs> gösterebilecek bir teknolojimiz olsa. Bu arada unutmadan suya yüzde yüz doğal kendimiz yaptığımız sirkeden atıyoruz. Bu yaklaşık yarım yedi yüz elli mililitre falan, buna ne kadar diyelim, yarım çay bardağı kadar ben sirke atıyorum ki antibiyotik niyetli, doğal antibiyotik. Ben bunları herhangi bir bit ilacı olsun vesaire, parazit, e, aklınıza ne gelirse herhangi hiçbir ilaç vermiyorum. Sadece sirke. Sadece sirke, su ve yemimizi ıslayarak, tabi şartları da elimizden geldiğince güzel sağlamaya çalışıyoruz. Önünden yemini, suyunu, günlük gezintisini. Bunlar gündüz burada duruyor. Akşamları yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar bir gezinti süreleri oluyor. Onun haricinde günlerinin çoğunluğunu burada geçiriyorlar. Gece daha korunaklı bir yerde kalıyorlar. Biraz da öbürkülerin yanına gidelim. Dökmeyin yemi, dökmeyin. Onun çuvalı kaç para? Sizin haberiniz var mı?
Bunlar burada. Bu ataksımız bunlara çok canlarını yakıyor. Bunun lakabı küçük şeytan. O yüzden bu yavrucukları çok canlarını yakıyor. Hele şu sarı benim en güzel tavuğum ama bu maalesef korkudan <laughs> gelişemiyor. Burada bunlar da kırmalar büyük ihtimal. Şunu horoz diye aldık. İnşallah horozdur. Şunlar yaklaşık yüz altmış günlük atakslarımız. Böyle arkadaşlar. Teşekkürler.